Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG bölümüne hoş geldiniz kardeşim. Seni şöyle bir alalım. Sen de gel. Tamam, 2 kill'le başladık abi. İçeri bir girebilir miyim bir saniye? Tamam, ver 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 ver. Abi çok kalabalık be. Bir dakika. Karşı tarafım boş. Oğlum ne oluyor lan? Sen gel. Onu aldık. <laughs> Güzel. Vurkaç taktiği. Tamam. Şu M4 lazım olacak bana. Abi ilk çantayı ver. Tamam. Güzel oldu. Bir de yelek olsa aslında. Çok mu şey istiyorum ya. Şimdi. Sen gel. Abi. Şunu alabilir miyim? Molly iş yapar. Tut bakalım. Abi. Aha, arkada adam var. Hadi be. Abi çaldırdık kili ya. Ulan baygınken ne kadar fazla yedi de ölmedi öyle. Şimdi bunda pompalı da var. Her türlü sakat. Şöyle tut be. Bu gider. Tamam. Bence zor olanı hallettik arkadaşlar. Bu pompalı olan bize çok sıkıntı yaratabilirdi. Aha, sağda ses var. Karşımda da ses var. Hadi be. Baygın. Abi şu soldan oynasam. Bence şurada bak, şu kısımlarda dolu. Orayı bir halletmek lazım. Şu arkadaşın lootuna ben bir çökebilir miyim ya? Tamam. Bak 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 bak. Buradan biri geldi. Uf, bir canı var. Kardeşim. Botçuk gel buraya sen de. Sen çok hani promosyonu gibi oldun be bu adamın. Bu yeni inmiş galiba. Şu sağdan soldan tırsıyorum. O yüzden çok böyle hani köşelerde durmak yerine ortalarda takılmak mantıklı gibi geliyor ama. Oho, sisler falan atılmış lan. O sis neden mesela? Abi ben geriliyorum böyle olunca. Aha. Biri daha geldi. Anam dur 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 dur. Yedin sen.
Kardeşim. Herkes de aynı yere geliyor. Ne varsa burada artık. Herkes buraya geliyor. Şöyle yapalım. Red Dot M4'te daha iyi gider bana. Şu önümde bak biri daha geldi. Allah Allah. Abi 2 oldu orası. Vallahi 2 oldu, dur. Kankam. Siz şöyle bir gelin. Tamam mı? İyi bunun. Oy. O ne lan öyle? Buralardan sıkan arkadaş bot galiba. Kardeşim. Göstermiyorsun kendini şimdi sen. Aha. Allah. Bekle bekle, geldim bekle. Geliyorum. Kaçma lan kaçma. Nereye kaçıyorsun? Vallahi bak burada durdu. Onun canı da az biliyor musunuz? Şunu şöyle bas. Oğlum adam hala aynı yerde biliyor musunuz? Hala aynı yerde. Yedin onu. Oğlum bir kişinin daha olması lazım. Bak bir kişinin daha olması lazım, söylüyorum size. Gel buraya. Ulan bir saattir ne yattınız orada ya? Hadi. Haydi ya. Ulan bir molly olsa efsane olurdu tabi de şu an yok. Tam şurada. Oranın arkasında. Lan. Botçuk sen bir gel buraya. Bir tık geri vites yapıyoruz arkadaşlar. Bot çünkü odağımı çok bozdu. Çok fazla bozdu. Ama beni hala orada sanıyor muhtemelen. Biri geldi. Hadi be.
Aha adam önümde durdu da. Hadi be. O pompalısına güveniyor şu an. O yüzden ona yakın alamıyorum. Sen bir git. Arabayla durmuş ama takım arkadaşlarının olma ihtimali var. Ya ne pompalı varmış be kardeşim. Bak bir eleman da şurada yukarıda. Bak. Ona fokuslansam ötekisi geliyor, anladınız mı arkadaşlar? Sen bir gel. Cam basacağımı sandığını çakal. Bak gene araba geldi. Abicim biz bir... Şu arabayı unutmamam lazım. Biri en tepede. Avatar. Şimdi seni bir çektirmeyelim de biz. Lan oğlum öl artık. O buggy. Misafirlerimiz var ve olmaya da devam edecek gibi duruyor. Oo bak hala adamlar var. Oy oy oy, oralara çok iniyorlar arkadaşlar. Birini aldık. Abi ben bir o tarafa gidebilir miyim ya? Oraya bir yaklaşmak istiyorum şu an. Bir dakika. Bas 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 bas. Abi inşallah böyle adamların kucağında falan kalmam ya. Adamı gördüm. Sen gel. İkisini aldık. Şimdi alt taraftakilere bakacağım ama. Oğlum nereden sıkıyorsun ya? <laughs> Nereden sıkıyorsun? Göremiyorum ki. Oo, harbiden oradalar arkadaşlar. Bir saniye. İlk önce şuradaki arkadaşı ben bir alayım.
Oğlum nereden neye sıkıyorsunuz ya? Çok güzel. Hani arkalanmasak olmazdı zaten. Gerçekten arkalanmasak olmazdı arkadaşlar. Güzel bir konumda ilk önce şu evleri alabilirim diye düşünüyorum. Durun gençler, sakin olun. Sakin olun. Bekle bekle. Seni ben şu an görüyorum ama. Yalnız çok tehlikeli adama görünüyorsun, bilgin olsun. Hadi be. Bir body. Hadi ya. Oğlum burada siz kaç kişisiniz? Kaç kişisiniz yani? Nasıl ya? Nasıl eşat yemiyorsun? Baksana abi. Daha sağlı bir yerden sallıyor. Ben şimdi birini bayacağım zaten. Diğer sıkan işi çok bozuyor arkadaşlar. Aynen böyle çatılarda takılın siz. Takılın ki ben sizi daha kolay vurabileyim. Hadi be, hadi be, çok inceydi. Ya nasıl ya? Orada iki kişi misiniz de gerçekten? Hadi bir daha göster. Çok vuruyoruz be arkadaşlar. Vallahi çok vuruyoruz da. Baygın verince rushlayacağım oraya. Oğlum ne oluyor orada ya? Arabayı al Halil yanına. Al abi arabayı yanına. Hadi artık. Vay, hiç adamlar arkadaşlar ölmüyor ya. Adamlar ölmüyor, ben diyeyim size. Hadi hadi hadi. Nasıl geçmiyor oradan ya? Artık geleceğim ya. Ne oluyorsa olsun geleceğim artık. Bir dakika.
Geliyor, geliyor, geliyor. Tamam. Hepsi mi öldü? Aynen. Kaç kişi varmış lan burada böyle? Hepsi öldü arkadaşlar. Hemen bir lootlara çökelim. Bir uzatılmış aslında bana yetiyor ya. Vallahi. 30 mermili şeyle idare etmeye çalışıyoruz ve adamların hiçbirinde de yok. Garip. Vallahi garip. Bir tık kastı. Şu bölge tarafında birileri var. Onu biliyoruz. Aha. Vallahi gördüm, dur. Ay yerim çok kötü. Lan ne yapıyorsun? Bu bir. Bayıldı, bekle. Şuralardan falan gelen olursa gelir. Çünkü diğerleri de... Aha araba. Lan oğlum. Nereye düştük biz böyle ya? Ben o arabayı alayım. Aha. Yok, oraya gidemiyorum şu an. Orası alanın dışında. Ama onlar bana gelecek. Sabit dur. Tamam. Birini aldık. O benim üst tarafıma bakıyordu buralara. Abi oranın hepsi alan dışında, biliyor musunuz? Hepsi gelecek bana. Hepsi gelecek. Oha oha oha. Oha, o nasıl bir spreydir öyle kardeşim? Sen böyle oynuyorsan daha biz ne yapalım ya? Abi çok sakat. Onları yaklaştırmamam gerekiyordu benim. Hayır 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 abi, bildiğin hepsinin üstüne çıktım ben yani orada. Ya sağ taraftan gelmeleri daha mantıklı geliyordu bana. Üçü de soldan gelmiş, helal olsun. Ya yukarıdan oynamak çok avantajlı olacaktı benim için. Yapamadık ya. Tüh. Buraya kadar da çok çok güzel, çok tatlı geldik ama yanlış tercihten dolayı giden bir oyun oldu diyeyim. 26 kill aldık, 4200'lükte hasar verdik. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen lütfen beğeni atmayı unutmayın. Ve hala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.